Arkadaşlar, tekrar herkese merhaba. Bugün Intellisense dediğimiz bir dizi özelliği içinde barındıran kod tanıma ve tamamlama yardımından bahsedeceğiz. Güncel olmayan eğitimlerde veya güncel eğitimlerde pek anlatılmayan bir konu ama bence çok önemli bir konu arkadaşlar. Kontrol ve space tuşlarına birlikte basılarak aktif edebildiğimiz bir program yardımı arkadaşlar. Aslında bir yapay zeka ile de destekleniyor. Bunlardan da bahsedeceğiz. Birkaç tuş vuruşuyla kullanacağımız değişkenlere ulaşmamızı, ulaşıp kullanmamızı sağlayan bir özellik arkadaşlar. Ee, bahsedeceğimiz dört tane özelliği var. Liste üyeleri, hızlı bilgi, tam Word, Intellisense simgeleri. Şimdi liste üyelerini anlatacağız arkadaşlar. Hemen bir önce aktif edelim. Ee, static void main metodu içerisinde arkadaşlar şuradan görebiliriz. Hemen Ctrl Space'e basıyorum arkadaşlar. Ee, bana bir liste sunuyor arkadaşlar. İçinde birçok formda farklı özellikte liste üyeleri var arkadaşlar. Bunu diğer türlü nasıl kullanabiliriz? Hemen integer veri tipinde sayı bir adında bir değişken tanımlıyorum arkadaşlar. İçine de yine bin kırk rakamını attım arkadaşlar. Ctrl Space ile yeniden giriyorum arkadaşlar. Ee, sayı bir değişkenini burada arıyorum arkadaşlar. Bakın buldu. Listeledi. Liste üyelerinden bana gösterdi arkadaşlar. Sayı bir. Daha önce de zaten e, biz IntelliSense'i e, yüzlerce kere kullandık yaptığımız bütün örneklerde. Şimdi nasıl kullanıldığını daha kreatif bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. E, sayı bir değişkeni ile ilgili bana bilgi veriyor şu an. E, mavi bir e, dikdörtgen prizma gösterdi. Köşeli parantez içerisinde. Dedi ki bu bir local variable field. Bazı kaynaklarda alan diye de çevriliyor arkadaşlar. E, Tab'a bastığım zaman liste üyesinden seçip sayı biri bana getiriyor arkadaşlar. E, IntelliSense'in liste özelliğinde e, hatırlama özelliği de var arkadaşlar. E, bu hatırlama özelliği, bakın biraz önce açtığım IntelliSense'de sayı bir başta çıkmamıştı arkadaşlar. Arayıp bulmuştuk. Ama şimdi daha önce kullandığım için tekrar kullanabilirsin diye bana yapay zekası e, açtığım zaman direkt IntelliSense'i e, gösteriyor arkadaşlar. E, şu özelliği de unutmayalım. Her programı kapatıp tekrar açtığımızda bu hafızasına aldığı e, değişkenler e, tekrar sıfırlanıyor. En başta açtığımız gibi if ile başlayacak arkadaşlar, kapatıp açarsak eğer. E, liste üyeleri böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki derste de hızlı bilgi, tam Word ve IntelliSense simgelerini göreceğiz. IntelliSense çok önemli bir konu arkadaşlar. E, iyi kullanmamız bizim yazılım hayatımızda çok önemli bir yere sahip olacak arkadaşlar. O yüzden IntelliSense'e çalışalım, dikkat edelim, ne işe yaradığına birlikte görelim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi günler dilerim.